Evet.
Geliyor. Geldi.
Evet.
Vay.
Evet, ilk balık arkadaşlar. İlk balık. Şöyle gösterelim. Gözünden yakalamışım kanka.
Of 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 of.
Audes. Molix Audes. Neydi bu? Natural White. Evet arkadaşlar, Molix Audes Natural White'la günün ilk barakütasını aldım. Göre gördüğün gibi kanka güzel boy. Maşallah balığımız da iri ha, değil mi?
Çok iyi, çok güzel.
Şöyle kiloya yakın. Haydi bakalım.
Kiloya yakın.
Arkadaşlar ava devam. Devam ki. <laughs> Mua, balığım benim.
<laughs> Başkan bravo.
Hadi atışlara devam. Aldı. Aldı arkadaşlar. Aldım kanka. Kanka aldım. Kamera kafamda, kafamda kamera. Kamera kafamda. Kamera kafamda. Kamera kafamda açık şu anda zaten. Geliyor, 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 geliyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Işık aç kanka, ışık aç. Evet. Huu, ikinci balığı. Günün ikinci balığını aldık. Haydi bakalım. Hoş geldiniz.
Bravo başkan.
Aa, yüz seksenlikle aldım Molix'le. Helal. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar günün ikinci balığı tut kanka. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet. Günün ikinci balığını aldık gördüğünüz gibi. yüz seksen L S Molix. Ghost, Ghost kendiyle aldım arkadaşlar. Ama devam. Evet.
Çıkıyor. Yukarı kaldır.
Gördüğünüz gibi yutmuş yutmuş sahtayı. <laughs> Evet, o, o çıkardı. Açtı. Hadi abi siz devam. Açın oltalarınızı. Balık gelmişken klipsi mi aç? Klipsi çıkarmış.
Evet. İkinci balığımızı da aldık. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün yirmi dört Kasım Salı. Gördüğünüz gibi şu boylarda iki tane güzel bir baraküda kandırdım. Emrah kankamın ortası sıkıntı oldu. Birazcık e, karıştı. O yüzden o şey yapamadı. Çok atamadı. Zaten merada da baraküda haricinde başka pek bir balığa rastlamadık. Ben iki üç tane kaçırdım. Bir tanesi güzel boydu arkadaşlar. Evet, Arif kardeşim de benim takipçim. Kendisi de zaten balık sevdalısı. Kardeşimiz inşallah ileride o da YouTube kanalı açacak arkadaşlar. Böyle çek. Açtığında da destekleyeceğim seni. Evet, buradan bize rast gelsin diyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı Arif?
Şu anda yok.
Şu anda yok ama ileride olacak değil mi?
Evet.
O zaman ne diyoruz? Herkese herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Daha büyükleri sizin olsun.
Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Diğer maceralarda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Katil pipet de aldım. Yazılı mı? Kral mı bakacağız. <laughs> Finike limanda da aha iyi basıyor lan.
Oo güzel.
Aha kaçtı vallahi lan.
Hadi be.
Finike limanda da yakalıyorduk ama kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Devam ki. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Finike limana geldik. Emrah Başkan'la, kankimle beraber. Finike limanda pek bir hareket olmadı.
Hiç hareket olmaz hatta. <laughs> Gerçi bir tane bir tane aldın sen ama.
<laughs> Hiç olmadı. Bir tane yazılı kaçtı büyük ihtimalle kiloya yakın arkadaşlar. O zaman haydi geçelim Mera'ya doğru.
Görüşmek üzere. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Finike'den yola çıktık.
<laughs> Finike'de maalesef balık zayıf olduğu için arkadaşlar ee, şimdi gidiyoruz. Akşam suyu jig yapacağız ve jig yaptıktan sonra neye çalışacağız kanka?
Baraküda.
Barakuda. Evet, esas hedefimiz barakuda. Sabah suyunda birkaç karışıklık oldu, tatsızlık oldu. Tam verim alamadık. Ee, ona rağmen iki tane güzel boy aldık. Kankamla bu akşam gezerek tarayacağız barakudayı ve kayalık bölgede kiloluklara fısıldayacağız ve kayalık bölge olduğu için kalamar da koşturacağız arkadaşlar.
Kiloluk kiloluk kiloluklara
Kalamara da bakacağız.
İnşallah kalamar da alacağız.
Evet. Emrah kankam çekiyor. Nasıl kanka?
Güzel.
Haydi bakalım. Helal.
Yapıştırdık jige.
<laughs> Jikle on beş gram değil mi? Ne dedim sana?
on beş gram. Alır dedin.
Alır dedim değil mi?
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım, inşallah tral geliyor. Oo güzel, kalama da alsın. Kanka e, tral.
Kral kral.
Yok lan. Ba <laughs> Balon.
Oha. Ya seni Allah kahretsin.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Sevindim ya.
Günün baloncusu <laughs> ünvanını Rast gelsin.
Rast gelsin.
Haydi balon kardeş. Dünyanın son yolculuğuna <laughs> uğurlanacaksın. <laughs> Ama devam. Devam ki. <laughs> Gördünüz arkadaşlar, balon biz tral sandık. Evet arkadaşlar, maceranın bu bölümde geçen görmüştünüz zaten. Ne yapmıştık? Güzel baraküdalar yakaladık. İki tane keyifli bir av oldu. Gece avı oldu. Daha sonra Finike liman vesaire kovaladık. Şimdi bugün de Fethiye'deyiz yine tekrardan. Gördüğünüz gibi deniz harika. Bugün burada neler yaşamışız arkadaşlar, videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Burada da keyifli bir macera oldu. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Fethiye'nin ilk günündeyiz. Yaklaşık dört beş gün Fethiye'de kalacağız arkadaşlar. Artık videolar arka arkaya gelecektir. Öyle tahmin ediyorum. Haydi bakalım o zaman geçelim videoya. İyi seyirler.
Geliyor.
Emrah kankam çekiyor gece.
Oh, <laughs> koca kocaman ha.
Of. Oğlum dev gibi lan. Harbi.
Abi hepsi dev. Girdi girdi.
Of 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 of.
Oo.
Oğlum bunlar bildiğin şeyleşmiş kanka ya.
Dev dev hepsi dev ya.
Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ateş balonu ilk defa bu kadar.
Büyüğünü gördüm. Vallahi ilk defa gördüm ya.
Harbi buradakiler şey olmuş kanka.
Elimi paramparça ettiler ya. Aha.
Aha düştü. Şöyle tuttuktan sonra. Evet arkadaşlar, büyüklüğe bakar mısınız ya? Kanka vallahi var ya, Fethiye macerası hızlı başladı.
Baksana şuraya bak. Kovayı göster.
<laughs> O kaç tane oldu lan? Evet. Emrah Başkan yapıştırdı.
Oo. Oo bayağı güzel.
Katil pipetle. Güzel aksiyon veriyor. Evet geldi. Bakalım bir boyuna. Ee, pembe, büyük pembe pipeti taktık kanka. Ha, kayaya dikkat et, kestirmesin. Getir. Yem işte ya, güzel bir kuzu yemi.
Gel oğlum.
Kaldır. Dur. Kaldır kaldır kaldır. Dur. Vurma yere, vurma. Yere vurma. Kaldır, yere değmesin. Evet. Helal.
Helal.
Katil pipetle. Tebrikler. Aldım seni be. <laughs> Demiştim yakalayacak. Gel kanka gel, videoyu çek. İşte budur arkadaşlar. Devasa bir iskaroz. Yanıçla gerçekten çok güzel. Aşağıda yüzüyordu. Bir de pembe ha, değerli olanı. Pembe iskaroz. Gördün mü kanka nasıl aldığını?
Helal kanka.
<laughs> İyi, fena yakalanmış ya.
<laughs>
Şöyle. Nasıl kafa atıyor?
Dişlere baksana.
Abi dişlere bak ya. Papağan papağan.
Papağan olmuş.
Papağan balığı da diyorlar arkadaşlar buna. Evet, harika bir iskaroz daha. Çok lezzetli. Gerçekten mutluyum şu anda yani. Ava devam. Sokar. <laughs> Sokar aldım. <laughs> Yanlışla sokar almadım da demem arkadaşlar. Yanlışla sokar. İyi. Bunun da tadı lezzetli ha kanka.
Güzel, aynen lezzetli. <laughs>
Sokar güzel. Sokar arkadaşlar bakın. Dikenlerine dokunursanız sizi inletir. Şöyle. Bayağı bir acıtıyor arkadaşlar. Şöyle. İyi sokar da aldık ya. Dur, duran pipeti aldı. Bu ne lan? Oo, bu ne? Bu ne ya? Abi bu ne? Bu ne ya? Duran pipete saldırdı.
Oo büyük ya. Başkan.
Abi duran pipete saldırdı ha. Abi atma oraya. Abi atma. Oraya gidiyor, atma. Büyük bir şey bu, ne olduğunu bilmiyorum. Atma bak, seninkinin orada. Atma atma bak. Of, çok büyük bir şey.
Oo nasıl kalamadı başkan o?
Abi bak abi çek oltanı çek. Gel buradan çek oltanı gel. Abi gel çek şu oltanı buradan gel. Kanka birazcık şey yap, açıyı genişlet. Abi bu ne ya?
Aldı başını gitti o.
Duran pipete saldırdı. Duran pipete.
Ya önümüzde önümüzde gördüm.
Bu kuzu ha. Kuzu ha Necdet abi.
Geldi. Gel kayaya dikkat. Kayalara dikkat. Kayalara dikkat.
Dur kanka dur. Hadi be!
Aa!
Yine ağzından çıktı.
Görseydik keşke ya. Neydi o ya?
Kuzuydu kuzu. Necdet abi kuzuydu. Buran pipete atladı.
Ya sen çekerken ben gördüm. Şöyle yaptım bak arkasında. Sen durdurdun ya. Durdurduğun için aşağı battığında kaptı. Ben orada parayı görmedim.
Pipete kuzu atladı ya. Hem de dev gibi. Ağızdan iğne çıkmış. Tekli ya yine.
Hoş geldin ha.
Ağızdan iğne çıktı arkadaşlar. Tekli olduğu için. Yapacak bir şey yok. Kaçan balık büyük olur. Şöyle gösterelim. Abi nasıl çıktı ya?
Tüh be. Çok iyiydi ya.
Kalama vere vere de çektim aynı zamanda. Necdet abi rahat bir üç dört kiloluk kuzuydu. Gördün mü Allah en son şurada? Yo, açmamış. İğne gayet iyi. Ağzından çıkmış. Yapıştır. <laughs> Abimiz çekiyor. O güzel ha, kiloluk. Hadi be, yapma be. Yapma be. Neyse sağlık olsun abim benim.
Sağlık olsun ya.
Aynen, devam devam.
Bir, bir daha alırız.
Devam ki hadi kanka sen de at. İstiyorsan şey at, pipet at.
Ben döneceğim birazdan.
Aynen. Ama devam. Bugün kaçanların günü arkadaşlar. Büyük bir kuzu, yazılı orkinos. Ve <laughs> ava devam. Hadi bakalım Necdet abi. Kankam yapıştırdı.
Evet, burada da kaya.
Ne aldın kanka? Of, trofe barbun. Helal. Tut bakayım ya bir elinle. Kanka rahat bir şöyle bakın.
Bayağı.
Bayağı iyi ya. Barbun geldiyse bunun sürüsü de vardır ha. Hadi bakalım.
Hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Ava devam. Bugün çeşit oldu ya.
Çeşitler bol bugün.
Aynen. Evet, yine yemliğiyle çekiyor Emrah Başkan.
Bu sefer balon geldi. <laughs>
<laughs> Getir getir. Bebelere balon.
Bebelere balon.
<laughs> Hadi bakalım. Şuna bak lan. Tam bir balon ya. Genç bir balon.
Şişir oğlum, şişir oğlum.
<laughs> Burayı
Gene bir balon yoksa barbun mu?
bence barbun kanka.
Barbun. Şu an o o o.
Barbun. Bir balon bir barbun.
Yok, gelincik, gelincikmiş ya.
<laughs> Gelincik mi?
<laughs>
Bir gelincik bir barbun şey balon. İyi, balon temizliği yapıyoruz arkadaşlar.
Bir de gelincik var.
Gelince de salacağız.
<laughs> Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sağ olsun Emrah kankam bana yine yaverlik etti, bodylik yaptı. Güzel balıklar yakaladık. Çeşit yaptık her zamanki gibi. Güzel bir balık kaçırdık.
Evet. Bayağı bir büyük balıktı yani. <laughs> Kaçırdığım balık.
<laughs> İyiydi değil mi?
Çok iyiydi.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Her zaman biz kazanacak değiliz. Biraz da onlara şans tanımak lazım arkadaşlar.
Evet.
Onun dışında kendisi de yeni bir kanal açtı arkadaşlar. Desteklerimizi esirgemezsek çok sevinirim. Değil mi kanka?
Aynen kanka.
Bir videonun da <laughs> sonuna geldik. Ee, Emrah kankamın kanalına şuradan abone olun.
Burada aynen öyle.
Benim kanalıma da buradan abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki balık avı maceralarında görüşmek üzere. Kanka eline koluna sağlık. Adamsın.
Sağ ol kanka, senin de.
<laughs> Aynen, sağ olasın.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.